Esnaf yoktur dükkanda.
Yok.
Hepsi
Esnaflar var ya da barabattır
Ha.
He.
Mal az, az mal oldu mu ben göreceğim onları nasıl konuşacak bozukları.
Ama bozukları alacak.
Ha, biliyorum ben bunları.
İlk başta nasıl alıyordular, şimdi bu ortada çok çıktı.
Ha.
Böyle şimdi gel arabayla dört yola gelecekler.
Ha.
Vallahi gelecekler. Zaten kalmadı. Sanki kalmadı.
Ya, ama öteki bunu almıyor ki. Ha, öteki alıyor.
Ha, uzun.
Ha, ha. O ucuzdu. Bunu alıyor. Xanî, xanî, inalê me çuwala derim, kararane çûlû vala.
Çuval vala bike traktörê, ji wira bê xerabû nabû da me
Na, na, go xerabû em ê îda vala kin, go xerabû be me gêrî vegerin. Yekî xerabet nav de nîne.
Ha, lo.
Ma ez ê çuwal ê xerabet me çû. Em çi li ser Araba xwe da.
O taksiye söyledim, bu Hasan değil mi oraya geldi? Bizim Hasan değil mi?
Em bê dane parçe kinan bê da çikin.
Bir tane taksi orada vardı demiştim, gel buraya. Bu Hasan değil mi gelmiş oraya?
81.
Ya zam ya. Ya 81.